Yangın Ferizli ilçesi Gölkent mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre NY isimli vatandaşa ait mutfak olarak kullanılan barakada tüpün patlaması neticesinde yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler tüm barakayı sardı. Alev topuna dönen barakaya ilk müdahaleyi çevredeki vatandaşlar hortumlar ile yaptı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sevk edilen itfaiye ekiplerince yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Alevlere teslim olan barakadan geriye enkaz yığını kaldı. Öte yandan barakanın alev alev yandığı ve vatandaşların da yangına hortumlar ile müdahale ettiği anlar ise cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı.
Söndürmez o küçük yangın. Söndürmez o küçük yangın. Mutfak gibi kullandığı baraka.